Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Baran ve Dilan'ı kim kurtaracak? Hepiniz şok olacaksınız ama yüksek ihtimalle Baran ve Dilan'ı Fırat kurtaracak. Hepimiz için bir sürpriz olacak bu. Çünkü dikkat ederseniz Fırat yavaş yavaş iyi biri haline geliyor ve bu durum Hasan'la arasında çatışmalar çıkmasına sebep olacak. Fırat Baran'ın yanına yaklaşacak ama illaki Fırat'ın babası Hasan olduğu için içinde biraz da olsa kötülük var ve belki de gelecek bölümlerde tekrar e, Fırat eski Fırat haline gelebilir. Yani şu anda iyi biri olarak dönüşecek ama sezon finaline doğru tekrar kötü Fırat olacak. Bu arada e, Şiyar'ın da kamyonu tekmelediğini izliyoruz. Muhtemelen Kerem ve Baran'ın arkadaşı e, kamyondaki malları başka bir yere aktardılar ve bu şekilde bu kaçakçılığa engel oldular. E, hatırlarsanız önceki bölümde bir şeyler konuşuyorlardı. Hasan onları duymadı. E, neyse ki duymamış onları. Çünkü duysaydı eğer Şiyar'a haber uçururdu. E, Sena'nın annesinin de e, üşüdüğü için kömür getiremedi e, biliyorsunuz. Biraz ajitasyon yapıyorlar. E, muhtemelen hastalandığını izliyoruz. Ve bu hastalık mevzusu yüzünden deşifre olabilirler. Polis e, ve hiçbir şekilde e, isminiz, soy isminiz hiçbir yerde olmasın demişti onlara e, savcı dayıları, artık her kimse. E, eğer hastaneye falan kaldırılırsa e, acaba e, babaları, o kaçtıkları üvey babası onları bulacak mı? Ve belki de gelecek bölümlerde Sena yüzünden Cihan'ın da başı belaya girebilir. Bakın burada Baran ve Dilan e, tutuldukları kulübeden kaçıyorlar. Başka bir kulübeye sığınıyorlar. E, ve sonrasında tekrar yakalanıyorlar muhtemelen. E, ardından Şiyar'ın adamlarından biri Baran'ı vuruyor gibi bir hava yansıtılmış. Ancak hiç merak etmeyin, e, Baran vurulmayacak. Muhtemelen Fırat o sırada Şiyar'ın adamına müdahale edecek. Belki de kolundan falan vurur onu. Bir şeyler olur ama e, kesinlikle kimseye bir şey olmayacak. Azade'ye gelirsek onun da ufak bir kalp spazmı geçirdiğini izliyoruz yine her zamanki gibi. Bu arada Azade'den önce isterseniz bu sığındıkları kulübe ya da bir gece mi geçiriyorlar bilmiyorum da e, her neyse artık burada battaniye tek bir battaniye olduğu için mecburiyetten aynı battaniyenin altına girecekler. Tabi Baran ve Dilan'ın sadece bu sahnesi değil, yan yana o e, kulübenin içindeki ilk sahnede Baran'ın Dilan'ı öpmesi, yakınlaşmaları vesaire hepsi çok güzeldi. E, muhtemelen aynı battaniyenin altında yatıp güzel bir vakit geçirecekler. E, Cevriye'nin bulduğu bu küçük kızı yıkadı, akladı, pakladı ama e, muhtemelen bu kız başlarına bela açacak. Çünkü e, bu kızı dilendiren biri var ve e, belki kızı kurtarırlar o adamdan. Ancak e, o adam bu sefer de Cevriye ve Cevdet'in başına bela olacak diye düşünmekteyim.
E, Hasan Fırat'ı uyarıyor. İşte e, hem Baran'dan kurtulacağız hem de kanlımızın kızından kurtulacağız diyor ama Hasan Baran'ı kendi bileğimle yıkmak istiyorum. Düşmanın yıktığı şekilde değil diyerek e, aslında onu kurtaracağını hepimize gösteriyor. Biz kesinlikle Baran ve Dilan'ı Fırat'ın kurtaracağından eminiz arkadaşlar. Bakın burada Azade bir kalp spazmı geçiriyor. Tabi Baran orada değil. E, muhtemelen Hasan Fırat da yok. Kadere, e, kader de kime haber verecek? Muhtemelen Derya'yı arayın diyecekler. Ya da Derya aradığı zaman, Azade'yi aradığı zaman işte şu anda hastanede, hastaneye kaldırdık. İşte yanında kim var? Kimse yok. Hop hemen yanına gelecek. Ve tekrar Derya'nın acaba konağa gelme ihtimali söz konusu olabilir mi? Önceki videolarımızdan birinde bahsettik bundan. Azade yüzünden Derya tekrar konağa geri gelirse yok artık diyeceğiz. İnşallah öyle bir şey olmayacak. Yorumlar var. Hemen yorumlara yer vereceğim. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Selam dizimen, Azerbaycan'dan selamlar. Yeni bölümde e, kim vuruluyor? Baran mı? Ne düşünüyorsunuz? Anlattım düşündüklerimi. Çok iyi anlatıyorsunuz. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok sağ olun, var olun. E, bu defa kesin birisi vurulacak. Yani yetmiş ikinci bölümden daha heyecanlı olacak bence demiş bir arkadaşımız. Yine kimse vurulmayacak diye düşünüyorum. Şiar'ın adamlarından biri vuruldu. Yazık Dilan'a, bu kızın yaşamadığı kalmadı. Bu dizinin adı Aşk ve Ceza olsa daha güzel olur. Böyle aşk mı olur? Kızın bu konakta çekmediği kalmadı. Selam herkese. Bu kaçırma olayında kesin Derya'nın parmağı var. Ne biçim konak? Güvenlik yok, kamera yok. Kim isterse konağa giriyor. Fırat, senin iyi bir kalbin var. Babanı dinleme artık. Dilan ve Baran'ı karşısına hep iyi biri olmanı istiyoruz demiş bir arkadaşımız. Ben demiştim Dilan'ın kaçırılmasında Derya'nın parmağı var. Çünkü Şiar'ın e, Baran'a çok pişman olacaksın dediğinde Derya'nın yüz ifadesini hatırlayın. Tam bir şeytan. Bence Şiar'a Dilan'a zarar vermesini Derya istedi. İnşallah Baran Dilan zarar görmeden kurtarır Dilan'ı. Bu diziyi çok seviyorum ama sakın Emanet ve Yemin gibi olmasın. Kadınlarını e, dururken e, kötü karakter yüzünden öldürüp diziyi batırıyorlar. Neden bu kadar kötülük sokuyorlar? Sakın böyle olmasın. Hayat zaten zor. Üzülmek değil sevmek istiyoruz. Gürcistan'dan izliyoruz diziyi. Lütfen senarist biraz kızımız Dil, e, Dilan'ı ve Baran'ı mutlu et. Azade e, Dilan'ı hep mahvediyor. Lütfen Baran yeter. Dilan kızımızın kalbini kırma. Merhaba abim, bu dizi beni hasta etti. Dilan'ı çok seviyoruz. Biraz mutlu olsun Dilan. Hep acı günler yaşıyor. Dizi çok güzel ama artık yeter. Baran çok üzülüyor. Dilan kızımızı çok üzüyor. Azade'ye bir şeyler yapın, çok üzülüyoruz. Azerbaycan'dan selamlar. Çok güzel dizi, sevdik. Bu nasıl senaryo? Hep e, Dilan kaçırılıyor. Baran da onu bulacak. Başka bir fikir yok mu? Yabancı bir yorum var ama çeviri yapamamışız. Bu Derya nedir bilmem ama hala dizide demiş bir arkadaşımız da. Yeter artık Dilan e, mutlu olsun. Yeter çektiği acı.
Baran bunu hak etti. Dilan filmden çıksa asla bu filmi izlemem. Biz bu diziyi Dilan için izliyoruz. Çok mahzun kalbi, güzel. Baran ona bir adım atıyor, onun burnundan getiriyor. Biz bunu istemiyoruz. Yarın kurtarır, iki gün sonra odaya sıkıştırır, hakaretler. Çok üzülüyoruz. Ah be Baran, Dilan bunları hak etmiyor. Senarist abartıyor. Biz seyirciler daha yeter diyoruz. İnşallah Fırat babası gibi vicdansız değil. Gül'ü bırakmaz, yardım eder. Baran Cihan'ı biraz örnek alsın. Ben çok sinirliyim. Aşk başlasın artık. Bir arkadaşımız da aşk artık başlasın demiş. Bu dizi sakın bitmesin. Ben böyle diziyi ilk defa izliyorum. Ne diye Dilan dışarı çıktı? Baran dışarı çıkma diyor. Dilan çıkmasaydı güzel olurdu. Fırat güzel konuştu. Bize düşmanlık yakışmaz dedi. Azerbaycan'dan kucak dolusu selamlar. Bu bölümde Fırat Dilan'ı kurtarmak için Baran'a yardım ederse o güzel kalbi ee, ona reva ederim. Mutlu olsunlar demiş. Baran Bey'i çok sevdim. Allah korusun, amin. Çok meraklı, severek baktığımız dizimizin başrol oyuncusunu öldürmek ne demek? Kanal yedi neden böyle yapıyor? Fırat aslında iyi biri, babası yüzünden bir şey yapamıyor. Böyle amca mı olur? Baran Dilan'a kızsa da trip atsa da gerçekten karısını çok ama çok seviyor. Dilan, Dilan'ı odada görmeyince çıldırıyor. Yarınki bölüm muhteşem olacak. Ee, Gül Baran'a gelin hanımı kaçırdılar deyince ağamızın kalbi yerinden oynadı. Hoş bulduk dizimen. Azade daha ne kadar böyle devam edecek? Ne olur senarist Gül ile Fırat evlensin. Fırat Hasan'ın kötülüklerinden habersiz. Hasan hapiste olursa Fırat iyi biri olur. Diziyi Azerbaycan'dan izliyorum. Her gün diziyi sabırsızlıkla gözlüyorum. Süper dizi, emeğinize teşekkürler. İnşallah Dilan'ı kurtarırlar. Baran e, aklı başına gelir. E, ba- e, abi sesiniz çok güzel. Sesine yüreğine sağlık. E, güzel adam demiş. <laughs> Teşekkür ederim. Selam, akşam akşamınız hayır, bölümler çok meraklı gelir. Keşke filmin vaktini arttırabilirseniz. Bu bizim elimizde değil ne yazık ki. Ee, Fırat bir iyilik etse güzel olur, bağışlanmaya ümit olur demiş bir arkadaşımız. Yorumlar buraya kadardı. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda yorumlarınıza yer verelim.